Selamlar güzel kardeşlerim, arkadaşlarım. Apophis Challenger olan bugün size Janna oynayacağım. Niye Janna oynuyor lan bu diyecek olursanız Janna oynayıp adam beste birinci olmuş demiştim size. Bu sefer gezen Janna'yı ben oynayacağım. Ne yapmak gerekiyor bu Janna'da? Gezip oyun taşıyacağım abi. Yani jungle'ı, mid'i domine edeceğim. AD carry'mi solo salacağım arada bir. Bunun güzelliği şu: AD carry solo salacağım, AD carry kasılabiliyor. Kötü yanı şu: Nautilus olduğu için Nautilus çekip sürekli kesebilir. Yani AD carry'm burada Nautilus'u ve Kate'e ölmeden farm yapabilmesi lazım ben gittiğim zaman. Bu da zor. O yüzden lane'i ona göre ayarlayıp öyle gideceğiz. Video önce beğenirseniz çok sevinirim. Sezon başladı. Lig maçı atın atmayın bilmiyorum. Yani ben mesela atıyorum ama elim ayağım titriyor. Kafayı yiyorum yani. Böyle çıldırıyorum. Diyorum ki ben ha diyorum, böyle klavyeye vurasım geliyor. Ekrana kırasım geliyor yani. Öyle adamlar geliyor ki adam atmış 20 maç 15'ini kaybetmiş, takımıma geliyor mesela. Niye? Çünkü geçen sezon boost atmış adam hesabı para verip. Bu sezonda gelip oynuyor. Çünkü yani boost atırsanız hesabınızı lig düşene kadar 100 maç falan milletin oyununu bok ediyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var oyunda. Yani mesela boost yaptıran insanlar genelde 100 maç boyunca herkesin maçını bok eder. MR düşene kadar. Onun headshot'ı var orada. Onu bana atma. Aha, Vayne'i attı. Nasıl çekme lan bizi. Nautilus burada olduğu için buradan oynayacağız. Anladınız mı arkadaşlar? Böyle. Tamam, güzel. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buna çalışırsak. Tamam. Lan PTA girmedim mi? Girmiş. Patladık mı PT? Patladı mı PTA? Patlamadı ki. Meteorum varken bir şöyle bir ha, flash atayım lan oğlum. W açacağız diye öldük ya. Şu minyon niye ölmüyor? Şu minyon ölse ya. Şu minyonu kes artık ya. Tamam, zıpladık onu. Lan bir tane yüzünden öldüm ha. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuna dikkat etmek lazım. Nasıl sonucu böyle oluyor.
Nefes nefese.
Tamam, bir daha vurdum onu. Galiba. Vuramadım, vuramamışız. Çok sıkıntı Nautilus ya. Neyse, dürttüm bir daha. Güzel. 3 TL bekleyebiliriz. 3 TL daha güçlüyüz.
Ben
Tamam, oturdu galiba. Yok. Hop, tamam, güzel. Koş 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 vuralım. Koş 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 koş. Güzel güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa, şuradan çime girip Q gelmem lazım şu anda ama çekiniyorum. Evet evet evet, oyna buraya. Lan cana bak ya, öl lan. Kule altına gitmez dedim, tam kule altına gitti ya çocuk. Güzel de sanki kuleyi tanklayamayız ki. Yani ben de tanklayamam, o da tanklayamaz. Kankacım sen uzaklaş benden ya. Başlayacak bana.
Güzel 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 güzel. Şöyle dönelim. <laughs> Şöyle dönelim. <laughs> Ay çok komik oldu. Görüşürüz. <laughs> Çok eğlendim ya. Dönme dolap oynar gibi. Hadi görüşürüz kanka. <laughs> Ay çok iyiydi ya. <laughs> Çok güzeldi. Janna hızlı koştuğu için arkadaşlar burada döne döne adamın başını döndürdüm. Defter alalım, pot alalım abi. Janna'nın hızlı koşmasını kullandık arkadaşlar burada. Botuma gerek yok zaten. 305 koşuyorum ama W harcarsak tabii ki koşma hızımız gidiyor. Bakalım bir. Yok pasif tam duruyor. Eskiden gidiyordu. Aa şu an gitmiyormuş. Tamam. Eskiden pasif gidiyordu W. Şimdi gidiyor mu koşma hızımız? 375 gidiyor. Tamam hala gidiyormuş. Aktif olan gidiyormuş. Okey. Ama gitmemesi lazım ya. Tam okumadım. Okumak lazım. Ve tam hortum hizasına doğru koşuyorum. Beni çekerse hortum aslında gezemiyorum. Nautilus çok bozuk arkadaşlar. Yani Nautilus bayağı güçlü bir çar ya. Bu tatlı şey ama olsun. Dur bakalım.
Kasırgayı yolluyorum.
Go abi go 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 go. Skill yok. Nautilus skill yok. Devam et. Eğer geliyorum. Onu güzel güzel iyi duvar iyi duvar iyi duvar. Güzel de ben gezmek istiyorum ya. Ben niye gezemiyorum? Şu lane'i itelim, ben base atıp gezeyim ya. Çok güçlü fark edildi. Nautilus tek hook attığı zaman benim çok azıcık canım kalıyor. Ama sıkıntı yok ya. Ne itiyoruz? Vayne'e aim veriyorum. Bunu pushlayacağız abi. Mesela benim gezmem lazım kataya. Hemen base atıyorum burada. Botumu alacağım. Gezeceğim abi direkt. Burada olsaydım var ya bunu baitlerdi. Ben buff atardım. Bunu da keserdik. Bak kesermişiz. Bot alalım ya. Şunu alacağım ama yok sonra alalım bunu. Bot aldım direkt arkadaşlar. Vision Ward alacağım. Koşuyorum bir de. Lee Sin koşuyor mu? Yok. Lee Sin şey kesiyor. Şimdi benim Lee Sin'e gezmem lazım. Lane burada resetlendi ama Vayne de iyi durumda. Şu an büyük bir ikilemdeyim ama midim kazanıyor. W atarsa Lee Sin oraya. Buraya doğru kaçsana Jarvan. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. E atayım sana. Ay asiste bak lan, bir tane yüzük mü alsaydık, ne yapsaydık? Go abi buna başlayalım. Tam free ejderha. Vision vardı koydum. Gelirler mi bilmiyorum yani. Vayne'i orada sıkıştırmasınlar. Tamam okey. Okey, sıkıntı yok. O farmı alsın, ben geleceğim bota. Bota gidelim Lee. Şimdi Lee Sin benimle gezerse rahatız. Buradan şöyle bota gidebiliriz. Flash'lar yok. Flash yok, direkt kill çıkartırız. Hadi aslanım vur. Gel gel go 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 go. Go yürü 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 yürü.
Yes yes yes. Güzel zıplattık. Güzel, bunu da yakalayabilir miyiz? Hadi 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 hadi. Hadi be. Devam etseydi ben tanklardım abi. Kesinlikle kesiyorduk. Değilse devam edebilirdi orada ya da ben de tanklayabilirdim. Farm itelim burada. Parmaz geri çekiyorum şöyle. Jarvan gelecek galiba buraya. Okey. O kese dursun, ben gidiyorum bir de doğru. Jarvan gidiyor. Şurada Jarvan var.
Nasıl istersen.
Nerede o? Ah, bu ne? Bu ne? Bir dakika, buraya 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 buraya. Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin. Lee Sin burada lan herif. Yo değil. Lan ne oldu, herif yok oldu. Adam bir anda yok oldu map'ten. Okey. Bota gitmeyeceğim. Şunu keselim. Bekleme süresi botu alacağım. Bu bufflandı. Bayağı güçlü. Bota gidiyor. Geldim buraya. Bekle bekle. Keselim gel. Neyse bota gidelim ya. Yani belki baitler dedim ama sıkıntı yok ya. İyi durumdayız. Gayet iyi durumdayız abi. Ben ajanlama aldım. Aslında şey alabilirim ya. Mejai falan da alabiliriz ama. Q'lar çok önemli arkadaşlar. Ah, arada kaldı. Arada kaldı, arada kaldı. Ay değse var ya çok tatlı olurdu ya.
Rahatça.
Ah, değmedi, dibinde kaldı. Çok sıkıntı ya. Bir değdirsek. Uf, iyi vurdu ha çocuk. Aa, GG ben almıştım. Okey, çıkabiliriz ya, sıkıntı yok. Ignite'im falan var ama ölürüz ya. Zorlamaya hiç gerek yok. En azından şu CDR botunu alırım. Tarayıcı alırız. Devam ederiz. Bunlarla zorlamayın arkadaşlar. Gereksiz. Hop hop, tamam, tertemiz. Tarayıcı da aldık. Önde koşarsam beni koşmazı vereceğim. Bakın 400'e çıktık hızlı bir anda. Yani benimle beraber koşmam benim avantajıma. Benim mid'e uğramam lazım bol bol. Kata AD oynuyor. Kassadin'i counterlıyor. Kassadin aslında Kata eskiden counterlıyordu. Kata AP olduğu için. Kata'yı AD'de oynayabildiğimiz için Kata'nın artık Kassadin'i de counterlayabiliyor. Kassadin de bayağı güçlü o yüzden bu sezon oynayabiliyorsanız oynayın, öğrenin. Ben pek sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Çok böyle yani yetenek istemiyormuş gibi geliyor bana. Çünkü Q atıyorsun, atlıyorsun, bıçak tutuyorsun. Hani şey yok yani. Böyle çok skill shot yok şampiyonda. Hatta hiç skill shot yok şampiyonda. Ama ben aldım hepsini. Şöyle vuralım. Alt top içeceğim buradan. Tamam, buradan böyle warding yapıyoruz. Koyuyoruz wardımızı hızlıca. Ve gank yemeyecek şekilde atıyoruz wardları. Mesela buraya. Bombayı patlatıyoruz. Deep wardları atıyoruz abi. Buradan bir de koşuyoruz. Şuraya bir ward atacağım giderken. Ah, o yetişseydim keserdik.
Emir üzerine.
Geldim geldim. Güzel, gayet iyi, gayet iyi. Zıplattım. Hadi abi. Go abi, go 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 go. Bana attı kata, bana attı kata. Atla bana, atla bana. Bana atlayıp vuramaz mıydı? Vurdu. Bana niye atlamadı?
Süratle.
Yürü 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 go. Oğlum yürüsene ya. Of. Dur buraya vur. Gel can basayım ya.
Kata hadi atla bir şey yap lan. Lan Kata, ulan Kata, ulan Kata. Lan Kata gel oğlum. <gasps> Jarvan'ı kesemedik bir türlü. Yok ölmedi Jarvan. Keseriz Jarvan'ı ya bence. Go.
Rüzgarla birlikte.
Atla atla Kata atla. E vereceğim. Ben öleceğim ama alacaksın kili. Vur bir tane. E atmıyor ona. Ah be, şu bıçağı tutamadığı için öldü. Şuradaki durdurup izlerseniz videoyu, şurada bıçak var, onu tutsaydı E atıp keserdi. Bomboş düz koştuğu için iki tane şey hit yedi. Yok be, bıçak tutup E atsan keserdi. Orada bir sıkıntı oynuyor ama sıkıntı yok, gayet iyi. VP ama. VP sıkıntı yok, gayet iyi. Ha, bıçak tutacağım demiş biliyor. Göremedim orayı. Orayı tam anlamadım. Kenar yürüyemedi ya. Bıçağı tutamamış. O bıçağı tutsak çok rahat kesiyordu ama sıkıntı yok ya. Yani kasanın gold verir en kötü. Artık para vermeye başlar. Beyin kardeşimi saldık botta.
Ahenk için.
Beyin kardeşimi kesmişler bir tık galiba. Vardik falan yapmışlar. Hemen burayı düzenleyeceğim. Game'de koşacağım ama Kata bana E atıp Jarvan'ı Q atsa kesiyordu burada ya. Niye çekindi bilmiyorum. Ya da bana E atıp W atıp Q atıp atlayıp kesebilirdi. O kadar boşuna takıldık burayı.
Süratle.
Güzel oyna buraya. Vur duvara. Vur. Lan ne oldu? Lan lan lan.
Kahraman.
Şunu tutalım. Zıplatamasın beyni. Şunu tutalım. Beyne E verdim. Geri çıkıyorum. Tamam. Güzel. Vardım attım. Vision sağlıyorum beyne. Okey. Kill alacağım zorlamamak için. Güzel. Buraya koşabiliriz. Okey güzel. Mis. 10 numara 5 yıldız abi. Kazandık oyunu. Kata zaten bayağı fet. Çok iyi oldu. Kasa'nın bir şey olmaz şu an ya. 3 tane falan olacak da vuracak çocuk yani. Çok güçlü ya. 487 koşuyoruz W'muz açıkken. Yani bu şampiyondan ben gıcık alıyor muyum? Almıyorum. Lulu'dan gıcık oluyorum. Bu şampiyon zevkli ya oynaması. Yani çok hızlı koşuyor abi. Yani şu açılınca 470 koşuyoruz. Yani buradan topa koşabilirim mesela. Base'den çıkıp bakın sarı botum yok. Beklenen süre botum var. Beklenen süre botumdan koştuğumuzda bakın. Çok güçlü. Kafana göre çık abi, anladın mı? Hani bot lane zaten base atacak bizim char. Bizimki base atıp gelesiye neden ben topa çıkmayayım? Adam orada kuleyi alacak. Hem parayı bölüşürüz hem de Teemo'yu kastırırız burada. Zaten ejderha hiçbir şey yok. Hani Herald alırsa zaten Lee Sin hani doğru karar olur. Ama Lee Sin alacak büyük ihtimalle.
Çalamadı. Oy. Geldim yavrum, geldim. Aracını yaşlıysanız şuraya tararız. Urgot nerede? Urgot gözükmüyor. Urgot tit mi lan yoksa?
Anca.
Urgot nerede lan? Ne yaptın oğlum Urgot'a çocuk? Şu mantarlara bak. Ne yaptın lan? Bak geldim buraya. E'yi verdim böyle. Pıt vurdum, adam hiçbir şey demiyor. Vurdum gidiyorum. Tak. Çektim gold'u. Muah, tertemiz. Hop 750 gold diyor. Çaktım base'i. Bizim isim kesmişler. Zorlama zorlama. Çektim hemen item alacağım mesela. Hiçbir şey yapmadım. Aldım hemen base atıyorum. Bota koşuyorum. Char zaten şey gibi, Master Yi gibi abi. At gibi koşuyor. 472 koşuyoruz. Bir tane kere eksik, o da Urgot. O da nerede bilmiyorum. Bulmak lazım onu. Kata ölmeseydi iyi. Neyse, sıkıntı yok ya. Kate'in kasılması kötü ama kasmış bir Vayne'i kesebilir miyim bilemem yani. Kate in the bush. Cat in the bush. Ha, Kate değilmiş.
Süratle.
Güzel oynuyor ya Kate. Hızlı o hızlı. Dikkat et. O milyonlar ölünce Nautilus çekecek seni. Aynen. Geliyorum. Geliyorum kanka, geldim. Hop gel bakalım buraya. Hadi böyle atsam yerler mi? Yok. Jarvan da var ya. Jarvan geliyor, Jarvan. Oh.
Nefes nefese.
Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Buraya bir tanklarım. Çıktım ölmemek için. Tamam, güzel. Vayne orada öldü aslında. Lee Sin tanklayabilseydi çok tatlı oldu ama ben öleceğim diye çıktım mecbur. Keşke bir daha tanklasaydım ben kardeşim ölmeseydi ama burayı oynadık abi. Birincisi can bastım çocuğa. İkincisi de Allah'tan W atsaydım. Niye W atmadım? Blue'um da var zaten.
Nefes nefese.
Yani orayı hallettik abi. Güzeldi bence burası. Gayet iyiydi. Şu az vuruyor. Çünkü bir level. Lan oğlum. Tamam güzel. Şu kuleyi alabilirim. Elmeye bastım vurdum. 20 gold 20 gold çekiyorum baksanıza. Of mis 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 mis. Mis mis. Bizim var mı? Yok, güzel. Güzel. Var skorumuz 27 15 dakikada. Çok iyi. Milletinki daha 6 13 falan. İki kata. Bu wave iteceğim. Wave zaten itilecek. O yüzden ben itiyorum abi. İteceğim. Hem buraya çünkü kimse yetişemez bu farm'a. %100 itecek bir farm burası. Wave management öğreteyim biraz da. Ben buradan uzuyorum abi. Boşuna kovalıyorsun beni kanka. Beni kesemezsin. Şöyle bir var salladım. Base atıyorum. Şimdi ne oldu? Bot lane'den ben free farm aldım. Kule aldım. Takımı kastırdım. Gayet iyi oldu. Aslında Mejai'yi alabiliriz ama Mejai'yi almayalım. Ardent'ten kızgın buradanlık alalım. Ardent birincisi. Bunu niye alıyoruz abi? Vayne için alıyoruz bunu. Potu sattım. Bunu aldım. Vision Ward dursun üstümüzde her zaman. Yani buraya defter almıyorum. Vision Ward. Kontrol totemi alıyorum. Bu ne için önemli? İşte buna görüş, ejdere görüş hepsine önemli. Bir de o görüş olduğu zaman ward atamıyorlar. Rakibinin Vision üstünlüğünü de almış oluyorsunuz o zaman. Her türlü Vision üstünlüğü sizde.
Ha, Urgot niye ya? Oyundan çıkmış Urgot ya. Urgot nerede? Urgot! Adam çıkmış gitmiş ya. Timo ne yaptın oğlum çocuğa cidden ya? Bu Timo'lardan korkulur ya. Yamyam çağırır. Aha. Aha Kasenin tepesi o. Kasenin tepesi, Kasenin tepesi. Bak bak. Burada burada burada. Aa, bir şey yapma. Tamam güzel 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 güzel. Aha Urgot Urgot. Gel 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 gel. Lazım o bana. Kill lazım ondan bana. Hii. Lan ne yaptı o? Geldi kill attı gitti lan. <laughs> E verseydim keşke çocuğa. Yaşayabilirdi. Urgot niye böyle yapıyor acaba? Vur vur kule vuracağız ne atarım ben. Vur boş vur vur. Çok hızlı bitti oyun ya. Bayağı hızlı yendik. Ya Janna güzel abi, alma oynayın ya. Çok gezebiliyorsunuz Char'la. Her yani diyorsunuz ya ben support oynuyorum. Topum video. Koş topa. Char koşuyor çünkü at gibi. Koş gitsin. Ward vardı. Dur olsun alalım şöyle.
Fırtınaya az kaldı.
Ben gitti mi lan? Gitmiş ya, şuraya geleydi iyiydi ya.
Ahenk içinde.
Güzel güzel. Süresi bitecekti, bir tane daha attım oraya. Buraya oynayabiliriz kanka. Ve bana gıcık olmuş. Ve bana acayip gıcık olmuş.
Nefes nefese.
Bu arada ittirdiğim için işaretledim, daha fazla hasar yiyecek. Kassadin flash atar diye şey yaptım arkadaşlar bu arada. Flash, aman oğlum gelin gelin. Lan bir yardım etsin.
Rahatça.
Help me. Geliyor adam, geliyor adam, geliyor lan. Tamam güzel. Lan Urgot. Pentası, çocuğun pentası yok ya. Atar mıymış? Atabilirmiş. Lan dur Lee Sin, ne yapıyorsun? Tamam gidelim. Penta bastı kanka diyor. Urgot 9x atalım. Hızlıca. Urgot niye böyle yapıyor anlamadım, trollüyor. Ya rakip takım pek bir şey yapmaz. Urgot da oynasa bence bir şey yapmazlar. Urgot ne yapacak? Jan'la oynuyorum ben. Giremez ki içeriye. Jarvan da bir şey yapamaz. Bir de Vayne'imiz var yani hiç şansları yok. Ama Urgot'un reportlanması lazım. Böyle şekli yok abi. Kata gel keselim kata. Of Lee Sin atsana şunu. Vur lan. Ölmedim cidden ya. Of ne zıplattım lan. Lan kata gir, kata gir, kata gir. Go kata go. Oğlum kata girsene buraya lan. Üçü de havadaydı ya. Ripple vardı çocuğun. Urgot gelmiş oynuyor ya. Go baboş. Go baboş. Go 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 lan yürü lan kata yürü. Kata gir kata. Kata niye girmiyor? Lan bütün katalar beleşçi işte. Bundan sevmiyorum katayı. Bak adam bir saattir ağlıyor herife girsin diye.
Hayır, hayır. Öl lan, öl lan. Öl lan. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, yat. Hah. Güzel güzel, öyle bir şey yok. Manyağa bak, bana ulti attı. Tito da en son galiba. O da ulti atabilir. Vurup çıkalım. Gir lan gir oğlum, gir, çekilme, go. Girseydin keşke ya. Neyse, sıkıntı yok. Beni kesmek istiyorlar ya, bana bayağı bilenler. Beni tek at. Ne almış? Guinsoo şimdi çıkıyor Guinsoo. Okey. Gel bakalım buraya. Gel bakalım abine. Jarvan ulti atacak buraya. Geldin geldin geldin. Beni keser buraya değil mi? Aynen. Gel gel gel, kes buraya, kes gel. Zıplattım zıplattım. Oyna oyna oyna. Oyna oyna, kaçamaz. Oyna lan, vur lan, bayram bitti. Vur lan. Vur lan, Beyze kes vur. Lan lan ölüyorum dur. Vur lan vur. Zıplatacağım zıplatacağım zıplatacağım. Zıplattım zıplattım zıplattım. Vur vur vur. Vur Kate'e vur, Kate'e vur, Kate'e vur. Vayne nerede? Allah yürüyemiyorum dur. O da gelsin. Gel Jarvan. Yaklaş bakayım. Yaklaş, gel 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 gel. Gel lan gel. Lan niye ittirdin? Senin için girip kuleye tanklayacaktım ya. Pek gezemedik Nautilus olduğu için ama bence çok rahat win aldık ya. Ya Janna bu sezon bilmiyorum abi, adam Mest almış Janna'yı, geze geze oyun kazanıyor. TR'de de gelmiş bunun türevleri. Geze geze oyun. Bazen dedim bizimkiler de yapsın izleyip bunu. Niye biz yapmıyoruz ki? Yapın abi, çok zevkli ya. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Geziyorsunuz mesela W spam'le zıplatıyorsunuz. <laughs> Çok böyle nasıl desem gıcık ediyor yani insana. Geziyorlar W atın kafasına böyle hortum zıplatıyorsun. Yani dünkü videoda gördünüz zaten. Siz de yapın abi. Yapın bunları, yapın arkadaşlar. Lig atlamak istiyorsanız yapacaksınız ya. Yapacak bir şey yok. Lig atlamak istiyorsanız gideceksiniz abi. Yapacaksınız bunlara. Adamların oyununda böyle gideceksiniz, adamı kovalayıp W atacaksınız kafanıza. Kanser edeceksiniz millete. Vuruyor bir de yani, bakar mısınız? Lee Sin'den Teemo'dan fazla vurmuşum. 14.000 vurmuşuz. Yani vuruyor, geziyor, lane'leri domine ediyor, bot lane'i kazandırıyor, her şeyi yapıyor. Oynayacaksınız abi. Kaçarı yok. Lig atlamak istiyorsanız Janna spamleyeceksiniz, gezeceksiniz, milleti kanser edeceksiniz, milleti kudurtacaksınız. Millet de sinirlenecek abi. Mentali patlayacak, kötü oynayacak, maçı kazanacaksınız. Bu kadar. Video için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.